Herkese merhaba. Bugüne kadar yaptığım en taze, en güncel herhalde video bu olabilir. Çektiğim hafta yayınladığım ilk video olabilir hatta. Şu anda Marmaris Netsel Marina'da buldum kendimi. Daha üç gün önce de Fatih Aksu'yu karşılamak üzere kendimi Marintürk Pendik Marina'da bulmuştum. Bugünkü videomda Türkiye'nin bir denizciyi nasıl karşıladığıyla ilgili bu sevgi selini sizlerle eski zamandan bugünümüze nasıl olduğunu paylaşmak istiyorum. Türk denizcilerimizin, Türk deniz severlerinin, denizci olmasa da olur, böyle güzel insanları nasıl karşıladığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu hiçbir zaman ilk de olmayacak, son da olmayacak. Zaten de olmasın da. Çünkü bunlar önemli değerlerimiz bizim. Ama ilkinden başlayalım ve ondan sonra günümüze tekrar geri dönelim istiyorum. İlklerden en önemlisi tabii ki Sadun Boro'nunki oldu. Sadun Boro seneler evvel yine çok büyük bir atılım yaparak, biliyorsunuz hiçbir elektronik kullanmadan küçücük kısmet teknesiyle dünya turunu ailesiyle birlikte gerçekleşmişti. Bütün e, anılarını, paylaşımlarını Hürriyet Gazetesi'ne anlatarak, işte mektup göndererek aslında bu hikayelerini Türkiye ile paylaşmıştı ve Türkiye'nin gönlünde büyük bir yer kazandı. Daha sonra da dönüşünde tabii ki bu çok büyük bir efsane oldu ve Türkiye onu nasıl karşıladığını da o zamanlarda bir hep birlikte görelim istiyorum.
Sayın Sadunboro, e, hatıralarınızı topladığınız kitabınızda bu e, karşılanışınızı şöyle anlatıyorsunuz. İsterseniz o bölümü de burada birlikte okuyalım. Türk kara sularına girdiğimiz Babakale önlerinde sizi ve kısmeti, pardon bizi ve kısmetimizi ilk kucaklayanlar şanlı donanmamıza mensup dört refakat gemisi oldular. Anılarımda o günü ve onu izleyen günlerimi şöyle özetleyebilirim. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Deniz Kuvvetleri Komutanımızın kısmetin dönüşüyle ilgili iltifatkar mesajlarını almak üzere yelkenlerimizi indirip sancak gemisi Koçhisar'a aborda olduk. Babakale'den itibaren on gün süreyle her anı ömrümüz boyunca hiçbir zaman hatıralarımızdan silinmeyecek bambaşka bir hayal aleminde yaşadık. Her uğradığımız yerde kadirşinas milletimiz en büyüğünden en küçüğüne kadar bütün askeri, mülki erkan kısmeti en samimi hislerle bağrına bastı.
En büyük teveccühü gösterdi. Çanakkale'ye girişimizde kısmetin etrafını deniz kuvvetlerine mensup gemiler, özel motorlar, vapurlar sarmıştı. Alçaktan uçan uçaklar çiçekler atıyorlardı. İçten sevgiyle karşılandığımız Çanakkale'de bir yandan karada ve denizdeki fener alaylarını izliyor, bir yandan da yurdun dört bir yanından gelen kutlama telgraflarını okuyorduk. İstanbul'a gelinceye kadar eksiksiz her sahil kasabası köyü önünden geçerken kısmeti motorları ve sandallarıyla karşılıyorlar, etrafını sarıyorlar, bir sonraki köyden gelen motorlarla sandallara teslim ediyorlardı. Yeşilköy önlerine yaklaşırken önce İstanbul, sonra Fenerbahçe ve Caddebostan, iki yıl on ay önce gözden kaybettiğimiz o aşina silüetler teker teker karşımızda belirmeye başlayınca artık yay gibi gerilmiş sinirlerimiz birden boşandılar. Özlem ve sevinç duygularımız gözler, gözyaşlarımız oldu. Zaten o andan itibaren geçen saatleri biz yaşamadık. Unutulmaz bir filmin kopuk kopuk sahnelerini seyreder gibi olduk. İstanbul'da irili ufaklı yüzlerce gemi, kotra, motor, sandal ortasından süzülüyor. Su fıskiyeleri, düdükler, toplar arasından geçerek sahilde el sallayan yüzlerce, binlerce mendile doğru yaklaşıyorduk. Dolmabahçe'de tahmin edilemeyen bir kalabalık vardı. Bir ara yağan kuvvetli yağmur bile kucağı bebekli anneler, bahriyeli giysileri giymiş çocuklar, bastonuna dayanmış gözü nemli ihtiyarlar ve tarifsiz coşkular içindeki gençlerden oluşan bu kalabalığı dağıtamamıştı. Bu içten sevgi ve teveccüh bizi bahtiyar etti. Evet, anılarınızda bahsettiğiniz İstanbul'a girişiniz, işte şimdi Barbaros anıtındasınız. Ondan sonra siz anlatır mısınız rica edeyim. Şimdi Barbaros anıtından ayrılıyorsunuz.
Evet, gün on beş Haziran bin dokuz yüz altmış sekiz, hayatımızın en heyecanlı günüydü o.
Şimdi Beyoğlu'nda, Beyoğlu'ndan geçiyoruz.
Evet, Beyoğlu'ndan geçiyorduk. Aziz milletimiz bize canı gönülden bağrını açtı ve en samimi hislerle bizi karşılamıştı.
Burada Taksim anıtını.
Atatürk, Taksim'de Atatürk anıtını kısmetin çelengini bırakırken.
Günümüzde ise yine benzetme gibi olmasın, yanlış anlaşılmasını istemiyorum. Tamamen hani devir değişikliğiyle birlikte Benzer şekilde Fatih Aksu da e, gazeteye yazarak değil ama kendi kanalında bütün seyrini benzer şekilde paylaştı. Günümüzün e, versiyonuyla sosyal medyayı aracı kullanarak bütün hikayelerini, seyirlerini, anılarını, işte e, iyi, iyisiyle, kötüsüyle, talihsizlikleriyle veya başarılarıyla her şeyi kendi kanalında paylaştı. Bizim camiamızda, sailing dünyasında, yelkencilik ve tekne dünyasında onu tanımayan yoktur diye düşünüyorum. Hepimiz ondan feyz aldık, ondan cesaretlendik, ondan çok şey öğrendik. Biz de yapabiliriz dedik, biz de aşabiliriz dedik, güven kazandık. O yüzden bu çok önemli insanlar, çok önemli isimler. Hem kendini büyüttü hem de bizleri büyüttüğünü düşünüyorum. Çok spontane bir şekilde, yani evde oturuyordum, biliyordum o gün Fatih Aksu'nun geleceğini. Bir baktım Fatih Aksu adalarda, Pendik Marina'ya doğru ilerlediğini ifade etti. Bu ne işim var burada dedim. Giyindim, hazırlandım, çıktım ve onu karşılamak istiyorum diye kendimi Pendik Marina'da buldum. İnsanın heyecanlanmaması gerçekten mümkün değil. Fatih Aksu Pendik Marintürk'e ulaşmak üzere sosyal medyadan gördük. Çok heyecanlıyız. Hepimiz onu sevenleri, onun videolarını izleyenleri, bu beş yıllık serüvenini takip edenleri, ondan çok şey öğrendiğimiz e, önemli insanlardan, önemli denizcilerimizden biri oldu. Ve ben de burada olmaktan gerçekten onur duyuyorum. Ve hazır hala İstanbul'dayken o da merhaba demeden buradan ayrılmak istemedim. Gelin hep birlikte karşılayalım. Gittiğimde orada spontane bir şekilde herkes belki benim gibi, sanmıyorum bir organizasyon olduğunu, hiçbir organizasyon yoktu. Herkes doğaçlama bir şekilde kendini orada buldu. Ve tabii ki gitmemle, o sanki böyle anlaşılmış gibi, sözleşilmiş gibi gitmemle onun da ufukta geldiğini, bir kortejle birlikte tekneler ona eşlik ederek, daha sonra marinanın zaten botu hemen oraya fırladı gitti. Bir bakıyorum kıyı emniyeti orada. Daha denizde başlayan bir coşkuyla herkes onu karşılamaya gelmiş. İyi ki gitmişim dediğim, iyi ki buradayım dediğim o an. Gerçek, yani bizim tarafta herkes ellerini kollarını sallıyor. Fatih, Fatih kaptan diye e, tezahürat ediyor. Gözlerimizin dolmaması mümkün değil. O coşkuyu anlatamam. Çok güzeldi. Düğümlendi. Bunlar güzel şeyler.
Çünkü biz paylaşarak büyüyoruz. Biz anlatarak, ifade ederek genişliyoruz, gelişiyoruz. E, denizcilik de onlardan bir tanesi. Hep hiç yani e, hele ki amatör denizcileriz. Hepimiz amatörüz. Yani hocalığımız yok ama hep hatalardan bir şeyler öğrenerek başkaları hata yapmasın, başkaları korkuları varsa cesaretlensin, e, istiyorsa yapabilir dediğimiz e, hepimizin anlattığı, paylaştığı şey bu zaten. Ardından <laughs> yanaşmasını izledik. Sonunda vardı dedik. Çok şükür dedik. Varışını izledik. Coşkusunu, sevincini izledik. Bu kadar insan onun için oradaydı. Bence az bile. Büyük yanaşma vallahi.
Hepinize sarılmak geliyor. Oldu oldu. Teşekkür ederiz Fatih Kaptan. Siz gideceksiniz. Olay bu. Haberiniz olsun.
E, gelebilen gelemeyen bile olsa çok kalabalıktık. Bu çok güzel bir şey. Çoluklu çocuğunu almış, e, annesini babasını almış ve sadece e, İstanbul'dan değil. Yani benim konuştuğum, benim tanıdıklarım, kimisi Bodrum'dan, kimisi Ankara'dan, kimi Yalova'dan, yani İzmir'den, benim bildiklerim. Orada hep beraber bu duyguları, bu anıları paylaştığımıza çok mutlu oldum. Hoş geldin diyorum tekrardan bu vesileyle Fatih Kaptan. Çok teşekkür ederiz bütün güzel paylaşımların için. Yani Fatih Kaptan kadar ünlü. Gerçekten bu oyunun da hakkını vermemiz lazım. Çok çok ünlü bir teknemiz. Kısmet kadar var değil mi ünü? <laughs>
Ya bence yani teknenin ünü şey de Fatih Kaptan'ın yaptığı iş çok özel.
Tabii daha çok büyük.
Yani tek başına o psikoloji efsane.
Efsane.
Bırak gel bir tane çektirelim.
Gel gel, şu Kemal Atatürk'ün imzası. Her şey burada oldu arkadaşlar. Her şey burada. <laughs> Dokunmak da varmış.
Aferin sana. Vallahi aferin kızımıza. Şey yani hakkı çok büyük teknenin. Maşallah gerçekten. Günümüzün e, saat sa, Sadun Borosu'nu böyle karşılıyormuşum gibi hissediyorum. Yani günüm ben babam karşıladı e, Sadun Boro'yu, ben göremedim.
Kesinlikle ona yetişemedik.
Ama e, bize de Fatih Kaptan kısmet oldu.
Hayır, nereye bakarsak bir de bir şey görüyoruz. Bak şurada. Orası kopmuştu şey için.
Ha evet, evet, evet.
Kupa palangasını takmak için.
Kırılmıştı, evet.
Şey.
Bak doğru, bak unutmuştum o bölümü. Buralara kadar gelip de İstanbul'da olup da karşılamamak olmazdı. Gerçekten çok heyecanlı bir gün oldu. Ee, Fatih Kaptan'a her şey için çok teşekkür ediyoruz. Ve İstanbul'dan Nil Teknesi.
Nil teknesi Ünal.
Ee, hiç, hiç tanımazsınız, bilmezsiniz Dikayık.
Evet, The Kayık olarak buradayız. Tabii ki de biz hediye olarak ne getirdik? Bakın iki yüz doksan. Neden? Türklere. <laughs>
Her tekneye lazım.
Herkese lazım. Hele şimdi çok lazımdır eminim.
Evet.
Tam bakım zamanıymış. Buradan bakım yapıp Fatih
Evet.
Evet.
Kaptan aşağı inecekmiş. Tam
Evet.
Bir, <laughs> bir de e, siz de çok enteresan bir şey verdiniz.
onun üzerine.
Evet.
Bugünün gazetesi.
Evet, gazete, ekmek ve tuz.
Evet. Ekmek zaten besin.
Bir gelenek. Evet, yani tam şeyini bilmiyorum nedenini ama böyle bir gelenek olduğunu biliyorum.
Gelenekmiş ha.
Ee, zaten Fatih Bey de hemen önemsedi ve e, bunu söyledi.
Değil mi? Çok güzel ya.
Müthiş bir hikaye tabii.
Evet. Son, e, şu an Kızıldeniz'de müthiş bir Yunus sürüsü geldi. Söylemeyeyim ama onun öncesinde çok acayip şeyler oldu ya.
Fatih Bey, izlerken Avustralya'nın kuzeyinde beni de deniz tuttu. Yani iz- izlerken bile etkilendim.
Aa, Arafura Denizi. Üç gün sürüklendik.
Evet. Evet.
Fatih sen Ne demek? Ayaklarınıza sağlık. Tamam gelin. Nerede? Olmuyor yani.
Çok teşekkür ederim.
Olsun olsun. Yani teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sarılayım.
Başka türlü olmayacak. Ağlamayan meme yok.
Sağ olun. Yolculuk orada bitecek. Şu anda Blue'nun yolculuğu bitti. Blue dümen suyunu Çanakkale'de birleştirdi. Kumkale'de orada dümen suyu birleştirdi. Tam turu gerçekleştirdi. Ben de dostlarıma, sizlere kavuşarak turu bitirdim. Ama yolculuk kitaptan sonra bitecek. O da bir yıl. Geldim, buradayım, sizin aranızdayım. Karaya ayak bastım, limana bağlandım. Şu anda netayım. Sizin daha yolunuz var. Siz daha Aden Körfezi'ni geçeceksiniz. Kızıldeniz'i geçeceksiniz. Size Allah kolaylık versin.
Fatih Kaptan hem çok seviyoruz, bize ilham verdi, bize örnek oldu. E, denizlerde neler yapabileceğimize örnek oldu. Bizi cesaretlendirdi. O yüzden ona çok teşekkür borçluyuz. Sayesinde gezdik, biz de dolaştık, biz de canımız yandı, biz de sıkıldık, biz de sevindik. Bütün duyguları onunla beraber paylaştık. E, harika oldu. Şu anda da burada olmak, onu karşılamak gerçekten büyük bir onur. Herkes onu çok seviyor. Fatih Kaptan gerçekten çok seviliyorsun. İyi ki geldin, hoş geldin.
Bir sene daha Türkiye denizlerinde, Türkiye kıyılarında olacakmış. Önce burada bir teknesini toparlayacakmış İstanbul'da. Daha sonra Ege kıyılarında, belki Gökova'da, belki Hisarönü'nde bir sene boyunca da kitabını yazacakmış. Kitabını yazdıktan sonra asıl hikayesi, asıl serüveni o gün bitecekmiş. Bugün Blue'nun serüveni bitti diyor. Bir sene sonra da kendi serüveni bitmiş olacak kitabıyla birlikte. Kitabını da dört gözle bekliyoruz. Hatırlıyorum, hem çocuk kitapları projesi var hem de dünya turuyla ilgili kitap projesi var. Yolu açık olsun. İnşallah bundan sonra denizlerde görüşmek üzere diyorum. Fatih Kaptan'ı ve herkes adına burada selamlıyoruz. Dünya turu yapan daha birçok denizcimiz var. Fatih Aksu da sonuncusu değil tabii ki. Kimisi YouTube kanalı açmış durumda yayınlıyor, paylaşımlarını yapıyor. Kimisi de hiçbir şekilde bir kendi halinde denizciler olarak kendi tecrübelerini yaşıyorlar. Artık okyanus aşırı denizcilerimiz, Türk denizcilerimiz mevcut. Türk bayraklarını birçok koylarda, denizlerde, okyanuslarda dalgalandırıyorlar ve örnek oluyorlar. Bayrak dalgalandırmak çok önemli. Ee, birçok ülkenin bayrağını, kültürünü, toprağını ve denizini yaşamak, hissetmek bambaşka bir tecrübe ve deneyim. Dünyaya açılmak için şimdi yeni denizcilerimiz de var, hazırlık yapan. İnşallah onların da e, serüvenleri keyifli, güzel ve de şans dolu geçer diye ümit ediyorum. Ama inşallah onların da dönüşünde biz yine olmamız gereken yerlerde oluruz. Layığıyla bir karşılamayla onların ne kadar sevdiğimizi, ne kadar teşekkür borçlu olduğumuzu, onların paylaşımları bizi zenginleştirdiğini umarım ifade tekrar edebiliriz. Bu değerleri kaybetmemek üzere yaşatmaya devam edelim diye e, ifade etmek istedim. İçimden bu geldi şu anda. Bu bölümden bu kadar. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.